Evet. Şurası Kızılırmak. Yukarıdan geliyor. Şöyle şuradan şu karşısı tuzlu su. Şu girdabın oluştuğu yer tatlı su. Şöyle değil mi? Karadeniz'e doğru. Şöyle Karadeniz'e doğru birleşiyor. Karşısı Rusya değil mi oğlum? Evet. Ama tatlı suyla tuzlu su harbiden bir karışmıyor buluştuğunda. Şöyle biraz yakın alayım. Evet. Şura tuzlu su. Şura tatlı su. Harika. Şurada Karadeniz. Daha ne olsun? Şurada Kızılırmak'ın Sivas yönü. Değil mi? Da parayı. <laughs> Evet. Şurası Kızılırmak. Şöyle. Şurası tatlı su. Şurası tuzlu su. Burada karışıyor. Böyle Karadeniz'e doğru akıyor.